YouTube bu. Aslan Kral TV diye. Ver patini.
Yayınlayacak mı?
Evet. Ver patini ablaya. Ver. Uzat patini. Otur, düzgün otur.
Gerek yok.
Patini ver. Bana değil oğlum, ablaya vereceğim. Ver ablaya pati. Ver. Pati ver ablaya.
Üşüyor bu sanki.
Çok uzak kalıyorsunuz. Yakın olmanız lazım. Otur. Bekle. Oraya bak, oraya. Heh. Ver patini oğlum.
Aslan Kral TV.
Ver. Yaklaş lan, yaklaş, bir şey yapmaz, yaklaş.
Korkuyor.
Yok, korkmaz o. Ver patini. Tut lan.
Abi ya tırmalar tırmalar.
Yok. Kedi mi o?
Oğlum kedi mi lan? <laughs>
Ver patini oğlum. Aferin oğluma.
Ya bir şey yapmaz ya.
Uzat patini. Patini uzat. Şşt. Uzat.
Titriyor bu, üşümüş.
O, yok, üşümedi.
Niye böyle titriyor?
O orada top oynayanları görüyor ya, heyecanlanıyor. Ver patini oğlum. Otur otur otur. Ver patini. Aferin krala. Ne haber? Bunun boyu uzamış ha. Senin boyun uzamış. Sen de uzamış.
Kızlar cesaretimi aldı.
Evet. O çok korkuyor ya. Numara mı yapıyor?
Hayır.
O top oynayanları görüyor ya.
Abi top oynayanlarını görürse korkuyor mu ki?
Otur.
Hayır, topa bir hassasiyeti var. Topla oynamak istiyor.
Evet. Topa ulaşamadığı için de biraz şey yapıyor, heyecan yapıyor. Ver patini ablaya. Hani pati? Aferin sana. Tamam, düzgün.
Abi nasıl dediğini yapıyor ki?
Yapar. Onun adı Kral.
Abi hala öyle taklit yapıyor mu?
Şu an yapmaz.
Yapsın. Öyle taklidi yaptı.
Yapıyor ki normalde.
Oğlum o bayrak yerde lan. Bisiklet kimin? Sen bisiklet.
Akrabamın.
Bayrak yere düştü bu. Basmış da üstüne. Dikkat edin ha.
Aslan Kral TV.
Aynen.
TV TV.
Ben bir aralar takip ediyordum da.
Kral. O bak, onun şeyi var, ayaklığı var. Arkada ayaklığı var bisikletin. Ayakları indir. İndir, tam indir. Heh. Yatır böyle bu tarafa doğru. Ha tamam. Düşmez o. Aha düşüyor lan. Ha öyle güzel. Aferin krala. Şu an var ya kuduruyor ha. İçi içini yiyeceğim.
Top var da gebertir topu.
Bak şimdi bak. Şşt, düzgün dur. Kral. Kim o mu? <laughs> Tamam, oraya oraya bak, ablaya git ablaya. Ablaya doğru git. Heh, otur. Gidelim mi? <laughs> Tamam.
God Police mi?
Hadi gidelim.